Merhaba. Bugün seni sessiz bir devrime davet ediyorum. Hayallerini kimseye anlatmadan kendi iç dünyanda büyütmeye hazır mısın? Bu senin gizli planın, senin mucizen. Biliyor musun? Düşünceler paylaşıldıkça zayıflar, enerji dağılır. Bir hedefi herkese anlattığında bir parçasını kaybedersin. Oysa senin hayalin bir tohum gibi. Önce karanlıkta, senin içinde filizlenmeli, köklenmeli, güçlenmeli, sessizce büyümeli. Şimdi gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini verirken sağdan, soldan, herkesten ve her şeyden tüm dikkatini çek. Nefesine odaklan ve şimdi hayalini tam kalbinin ortasına yerleştir. Bırak kimse bilmesin, kimse sorgulamasın, kimse olmaz demesin. Sadece sen ve hayalin varsın. Ve bu tohum, kalbindeki bu tohum her gün senin düşüncelerinle, duygularınla, minik adımlarınla besleniyor. Şimdi şu anda kendine bir söz vermeni istiyorum. Kimseye anlatmadan, kendini ispatlamadan, başkalarından onay beklemeden kendi mucizeni büyüteceksin. Unutma, en büyük güç içten gelir ve sessizlik güçlüdür. Sessizce akan su kayaları bile deler. Şimdi benimle tekrar et. Hayallerim güvende. Sessizce büyütüyorum. Enerjimi dağılmadan koruyorum. Başarıya adım adım, kimseye söylemeden ilerliyorum. Benim mucizem sessizlikte büyüyor. Ben kendi hayatımı ve kendi gerçeğimi yaratıyorum. İzin verdiğin takdirde bunu enerji alanına da yüklüyor olacağım. Titreşimlerle dönüşüm metoduyla.
Derin bir nefes daha al ve her ihtiyaç duyduğunda bu sohbeti yeniden dinle. Unutma, bazen sessizlik en büyük sırdır. Mucizen sessizliğinde saklı. Bu sohbeti her sabah dinleyebilirsin. Kendi sessizliğinde kendi başarılarına imza atabilirsin. Ve bunun gibi çok daha fazla meditasyonlardan haberdar olmak istiyorsan takip etmeyi unutma. Şifası bol olsun. Görüşmek üzere.